Herkese selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin'de Blueballs Incident modunu oynuyoruz arkadaşlar. Trollge diye de geçiyor. Arkadaşlar şimdiden kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Mod önerileriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım, bakalım nasıl bir modmuş. Evet. Bu arada e, korku içeriyormuş bu mod. Öyle diyeyim arkadaşlar, ona göre izleyebilirsiniz. E, ben oyun içinde geçecek diyalogların hepsini videoda açıklama kısmında yani şey koyacağım. Alt yazılı bir şekilde görebileceksiniz arkadaşlar. Vay, değişik bir arayüz. Cases. Evet. Bir yazı var şu anda. Bunu koyacağım tekrardan dediğim gibi.
I remember when I woke up, everything seemed so foggy. What were those voices? Those terrible voices that coerced me to troll. All I had in my mind were memories from a distant time.
Değişik bir ses.
A time when I was happy. But what happened? Why? Just why? When I woke up, I felt sad. Sad and lonely.
Allah Allah.
Nobody comforted me. I was so alone. But there was something I was sure of. I needed to find him. Oh, my dear friend. What have I do? Why? Just
Bip.
wait, what?
Vay. Biz geldik.
Three, two, one, go!
Oo, ortama bak be. Burası neresi ya? Değişik. Mutsuz duruyor karakter.
Çok hızlı değil. Duvarda sanki bir göz var. Bir yuvarlak daire çizilmiş. Girlfriend'in elinde hoparlör. Çöp kutusunun üstünde falan. Görüyorsunuz zaten. Değişik. İlk şarkı çok hızlı değildi. Yani bayağı yavaştı. Ne oluyor lan? Değişik.
Why you two don't just get out of here and leave me alone? Okay, I'm tired. If you are not leaving, then I will force you.
Uyarıyor bizi.
Three, two, one, go!
Evet. Güzel. Vay, eline balta almış. Gözleri kızarmış. Biraz hızlandı.
Vay. Ambiyans çok değişik arkadaşlar, bayağı. Bizim karakter kızmaya başladı. Bu ne kanka ya?
I tried to be complacent. I tried to expel them peacefully. But all of this is useless. Ha. You got what you wanted, Blue Balls boy. It's better not regret now. Let's do a little trolling.
Hadi bakalım. Bizi mi trolleyeceksin?
Three, two, one, go!
Zor değil. Tipi değişmiş. Aa, girlfriend gözleri değişiyor. Güzeldi.
Uzun nota çok fazla. Ama ambiyans güzel. Vay, arka plan falan. Şarkılar bayağı uzunmuş ya. Vay. Bayağı uzun diyor. Aha.
This is all my fault. I did all those terrible things to him. How am I going to face my sins if I can't even defeat this brat? Well, just do what you came to do.
Karakter düştü yere. Beyaz ışıklar geliyor. Ölecek mi acaba? Ben daha hızlı şarkılar bekliyordum.
Aa! Gitti lan adam.
Thank you.
Ne demek? Evet. Special thanks. Evet arkadaşlar. Bir modumuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bana çok değişik geldi ambiyansı vesaire. Şarkılar gürültülüydü ama çok hızlı değildi. Burada da zaten görüyorsunuz özel teşekkürlerini falan yazmışlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Önerilerinizi de bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.